Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun bir zamandır üzerinde çalıştığımız Black Spectre dedik, öyle bir özel bir isim de koymadık da Black Spectre dediğimiz aracımız artık bizden ayrılmak üzere. Arabamız bize geldiğinde hatırlarsanız bunun videosunu çekmiştik. Tamamen böyle her tarafına ne bulunduysa takılıp takıştırılmış. Yanlarına demirler, kapılarına bir şeyler, korumalar, camlarına şeyler, kan, çakma kan body kit yapılmıştı. Tüm çamurlukları delik deşikti. Böyle uyumsuz bir panjur, ne bulunduysa aksesuar vesaire takılmış bir araba halindeydi. O zaman biraz eleştirmiştik hatta. Ne yaptık abi? Arabamızı komple soyduk. Tamamen boyasını kazıdık. Metale kadar indirdik. Üzerinde ne kadar gereksiz aksesuar varsa hepsini kaldırdık, çöpe attık. Attık abi. Çamurluklarındaki delikleri hepsini tek tek kaynaklarla beraber doldurduk, kapattık. O fuzuli cam korumaları vesaire olan onları söktük, attık. Onların deliklerini kapattık. Kaportada çok ezikler vardı. Zaten o dodikleri, o body kitleri de kaportadaki hasarı zaten böyle görünmez hale getirmek için, saklamak için takıyorlar. Dolayısıyla altında çok ezikler vesaireler vardı. Onları düzelttik ve arabanın hattında bir problemler vardı. Arabanın hattını düzleştirdik. Şu an araba hattı ok gibi oldu. Kaporta işleminden sonra arabayı komple parlak siyah boyadık. Boya kodunu soracak olanlar, boya abi piano black. Benim en sevdiğim siyah, en derin siyah abi, en güzel yakıştırdığım siyah. Piano black siyah yaptık boyamızı. Önde SVX panjur ve led farlar uyguladık. Kendi yaptığımız bir tampon, vinçli tampon modelimiz var. Burada da abi yine bir yapanlara eleştiri öneri olarak söylüyorum. Abi bu vinçli tamponları yapıyorsunuz ya. Şurayı düz gelince bu arabanın şu hattına böyle bir yakışmıyor. Biz ne yapıyoruz abi? Şuradan gelip şurada bir hat verip şu kulakları bir tık yükseltiyoruz ki daha güzel dursun. Aslında benim niyetim buna domuzluk uygulamakta ama bu panjura domuzluk yakışmıyor. Onun için domuzluk yapmadık. Bir tane 0 one vincimiz var önde. Tampona taktığımız. Dolayısıyla aracın önden bakışı gayet güzel oldu. Yanlarda Spectre dodikler kullandık. Bunların şöyle bir avantajı ve dezavantajı var. Bu dodikler abi normal dodiklerden daha yüksek monte ediliyor. Daha yüksek monte edildiğinde daha hırçın bir görüntü kazanıyor. Aslında araba çok yüksek olmamasına rağmen arabada 2 inç Britpart'ın yayları ve 2 inçlik Britpart'ın Terra Firma'nın Britpart diyorum, özür diliyorum. 2 inç Britpart'ın yayları var. 2 inç Terra Firma'nın amortisörleri var. Niye? Çünkü Terra Firma'nın yayları sert olduğu için Britpart'ın sarı yaylarını kullandık. Artı 2 inç Terra Firma'nın da 2 inçlik amortisörlerini kullandık. Araba aslında orijinalinden 2 inç yükseklikte. Altında 35 lastik var. Ama çok yüksek gibi duruyor ama aslında çok yüksek değil. Bu göz yanılgısının sebebi bu dodiklerin yüksek monte edilmesi. Ha, bu dodikleri alçak da monte edebiliriz. Bu aradaki boşluk kapanır. Ama bu dediğin kimyasına abi bu iş yakışmıyor. Bu dodik yüksek takıldığında güzel gözüküyor. Çamurluklara kayar sinyallerimizi taktık. Böyle kayarak şey yapıyor. Bir tane Mantek tipi şnorkelimiz var. Onu monte ettik. Yanlarda yine orijinal yapma değil orijinal basamak kullandık. Daha güzel gözükeceği için. Tüm camlarımızı değiştirdik. Tüm camlarımız sıfır. Renkli cam takıldı. Ön camımız rezistanslı takıldı. Ön camımız da renkli siyah rezistanslı. Rezistanslı cam piyasada var ama renkli rezistanslı cam pek yok. Onu da Şenol arkadaşımız sağ olsun bize yardımcı olmuştu. Buraları normalde biz körlüyoruz ama bu da zaten arabada körlenmişti. Kaputumuz Puma tipi. Bu aslında bizden önce yapılmış. Trabzon'da bir ustamız var, o yapıyor. Güzel de iş çıkarıyor. Kaput, orijinal kaput ama çekiçle şişirilerek Puma tipine döndürülmüş ama bunda bazı işçilik hataları vardı. Şu ön hattı bozuktu. Bir de şu hattında da bir bozukluk var ama onu görmezden <laughs> geleceğiz. Öndeki hattını düzelttik, yaptık. Çamurluk üst havalandırmalarında KBX'in orijinal plastik havalandırmalarını kullandık. Tabi böyle ince dokunuşlarımız var. İşte tampondaki bağlantı cıvatalarımızda böyle özel alüminyum havşalı başlıklı pullarımız var. Dodiklerde yine aynı şekilde. Abi bu arabanın en güzel yanlarından bir tanesi ve Türkiye'de tek olmasını sağlayan şeylerden bir tanesi de jantları. Şimdi herkes bu jantları sordu daha önce. Bu videonun altında da soracaklar biliyorum. Abi jantları aracın sahibi tedarik etti. Yurt dışından bir arkadaşın özel olarak getirtti. Şimdi soruyorsunuz nasıl biz de tedarik edebiliriz? Getirtemezsiniz. Yani yurt dışından jant getirtemezsiniz. Çünkü TÜV muayenesine tabi, TSE'ye tabi. Getirtip yani bir konteyner getirmeniz lazım. Jantlarımız, neydi la bu jantların adı?
Mach 5.
Mach 5 Boost mu?
Yo, Mach 5.
Mach 5 diye mi geçiyor? Jantlarımız Mach 5 modeli. Yani bence bir Defender'a en çok yakışabilecek jantlardan bir tanesi. Lastiklerimiz Maxxis'in Trepador modeli 35, 12,5, 16 ölçülerinde. Yani bir Defender için ideal boyutlarda. Bu arada jantlarımız geldiğinde mat siyahtı. Onları biz söküp parlak siyah çevirdik. Araba renginin gövde rengiyle aynı yaptık.
Onun dışında efendim şöyle bakalım. Yan camlarımız da aynı şekilde diğer camlar gibi değişti. Sıfır takıldı. Buralar hep delik deşikti. Bu korumalar takıldığı için. Onların tadilatları yapıldı. Arka tarafta bir NAS tipi diye geçiyor. NAS tipi bir arka tamponumuz var. Bu da yine kendimizin yaptığı, işini bizim yaptığımız bir tamponumuz. Nedir abi piyasadakilerden farkı derseniz, çok yani özenerek yapıyoruz biz. İşte kaynak yerleri taşlanıyor, işte macunlanıyor, çekiliyor. Hatları çok düzgün, aralarında boşluk yok. İşçiliğine özen verdiğimiz bir tampon. Bu da yine gövde rengi piano black boyanmış. Arka stop sinyal grubumuzda smoked diye geçiyor. Yani dumanlı tip LED sinyaller kullandık. Siyahla daha uyumlu olacağını düşündüğümüz için. Clear yani temiz, açık, beyaz renk de olabilirdi ama arabanın bu genel siyah hattını koruması için dumanlı kullanmayı tercih ettik. Onun dışında şu yukarılara iki tane geri görüş lambası taktık. Bunlar geri vitesiyle senkronize çalışacak. Henüz araç daha elektrikçiye gitmedi. Şimdi onun dışında tabii heyecanla beklediğiniz kısım, abi motor ne? Motor BMW M57 motor. BMW M57 motor çok son zamanlarda telaffuz ediliyor. Nedir abi BMW M57 motor? BMW X5, yani herkesin anlayacağı şekilde BMW X5 kasanın 3.0 turbo dizel motoru abi. Hangi X5 dersiniz? Polat Alemdar'a sürdüğü var yani herkesin <laughs> aklında kalan Polat Alemdar kasa X5'in modeli. Tabii taksi grubunda da çıkıyor. Bunların işte farklı modelleri var. İşte Tuğ'su var, bilmem nesi var. Çok hakim değilim bu M57'nin motor kodlarına. Aracımızda BMW M57 motor var. Orijinal şanzımanlı kullandık. RN380. Aslında R380 de RN380 diye ağzımıza kalmış. R380 şanzımanımız var arazimizle beraber. Baskı balata olarak BMW E92, E93 kasa M3'ün twin plate çift plakalı baskı balatasını kullandık. Arabanın içinde şu an çok gösterilecek bir şey yok aslında çünkü aracımız özel bir döşeme yapılacak. Onun için İstanbul'da yapılacak. Burada yapılmayacak döşemesi. Böyle güzel bir işçilikle döşeme yapılacak. İstanbul'a göndereceğiz. Range Rover Sport'un koltukları var şu an araçta. Üzerindeki deri döşemelerini dikkate almayın. Çünkü komple sökülüp yeniden atılacak. Biz koltuk adaptasyonlarını yaptık. Ne yaptık? Şurada Bir tadilat yapıp koltukları daha geriye çektik. Bu lastiğe almayacak şekilde yapılmış bir tadilat. Bu sayede buradaki diz mesafesini iyileştirmiş olduk. Koltukları çok yukarıya kaldırmak zorunda kalmadık. Biraz koltukları görüyorsunuz. Kabin arka bagaj bölmesinin içine doğru soktuk ki buradaki diz mesafesi artsın, konforu artsın aracın diye. Öndeki koltuklarımız da yine Range Rover Sport'un koltukları. İşte elektrik tesisatıyla döşemesi kaldı. Onlar İstanbul'da yapılacak. TD5 konsol dediğimiz abi şu. Onu işte düğmelerimiz vesairelerimiz alındı. İşte oraya double din tape yapılacak filan. Onlar İstanbul'daki işler. Onun dışında tabii kaputun altını açıp bu canavarı size bir gösterelim. Kaput deliği yeni model geldi la bu arada. Abi motor evimiz bu şekilde. M57 motorumuz. Burada bir cold air intake, yani soğuk hava girişi KN açık hava filtresiyle beraber yapılmış. Biz bunu aldık buradan. Şnorkel bağlantısını yaptık. Burada açık olarak da kullanılabilir. Şu an direkt şnorkele bağlı. Yukarıdan soğuk hava çekiyor. Tabi bunun da motor performansına ufak da olsa etkileri var. Abi motor dönüşümünü biz yapmadık. Motor dönüşümünü Kayseri'de bir arkadaşımız yaptı. Hilmi Doğan arkadaşımız yaptı. Ben burada bu tarz işleri yapmıyorum. Çünkü buna vaktimiz yok burada. Güzel iş çıkardı gibi gözüküyor. 7-8 ay gibi bir süreç <laughs> sürdü motorun atılması şimdi. Çok da detaya girmek istemiyorum. Hilmi biraz bizi bekletti. Sonuç güzel gibi gözüküyor. Şu an debriyajda bir sıkıntı var. Herhalde debriyaj merkeziyle alakalı emin değilim. Ama çok kuvvetle muhtemel debriyaj merkezinde bir problemimiz var. Ama basit bir şekilde çözülür diye düşünüyorum. Ama burada yapılan genel işçilik güzel. Elektrik tesisatı vesaire yapılmıştı. Hava filtresi, krom komple önden arkaya 76'lık boruktan zannediyorum. Egzozumuz turbonun önünden arkasına kadar yapılmış. Burada interkolümüz, interkol bağlantıları hepsi silikon hortumlarla, işte EGR iptali vesaire. Ayrıca bir ufak yazılım da yapılmış. Kesiciye de giriyor araç. Ufaktan çatara pataralı. Güzel, zevkli. Gayet doyurucu ama debriyajda ufak bir problem olduğu için şu an ben zorlamadım. Bir de kendi aracım olmadığı için <laughs> zorlamadım abi, göndereceğiz şimdi adama, gider ayak elimizde kalmasın diye. Ama bende olsa canlı alırdım büyük ihtimalle. Şurada lastik yakma videoları falan filan gelebilirdi.
Tabi burada R380 şanzıman ve onun arazisi var. Buradaki zayıf noktamız o biraz. Onun için biraz kollamak lazım. Çok agresif hareketlere gelmez. Yani patrol şanzımanı gibi, yani Sleeper'daki gibi hareketleri kaldırmaz. Ama akıllı uslu sürüldüğünde gayet güzel iş yapacağına inanıyorum. Belki arazi şanzıman içerisindeki bu orta kilit hacı problem çıkarabilir. Onun da Ashcroft HD yani Heavy Duty versiyonu var. Onlar alınabilir. Ha, onun dışında abi yürür aksama geldiğimizde diferansiyeller kaldıracak mı abi bu yükü? Kaldıracak. Niye kaldıracak? Çünkü diferansiyellerimizin içinde ön arka ARB havalı kilitlerimiz var. İngiltere'den getirttiğimiz zamanında iyi ki getirtmişiz. Artık o kapılar da kapandı. Artık 150 Euro'nun üzerinde bireysel gönderide yurt dışından getirtemiyoruz. İngiltere'den de getirdiğimiz abi Ashcroft Heavy Duty akslar ve önde akslarları ve tas başlarına kadar, kapaklarına kadar komple Heavy Duty Ashcroft alt takım dizilmiş. Dolayısıyla bizim alt takımdaki tek zayıf noktamız şanzımanımız. O da absürt hareketlere girilmediği sürece gayet verimli şekilde taşıyacaktır. Onun dışında düşünüyorum bir şey atladık mı diye, bir şey atlamadık. Belki araç sahibine ulaştıktan sonra işte şeylere döşemesi möşemesi yapıldıktan sonra belki bir ufak İstanbul ziyaretinde tam bitmiş halinde bir daha çekeriz. Sizlerle paylaşırız. Onun dışında bir aracı daha Sting Garaj'dan çıkarıyor olmanın heyecanımı diyeyim, mutluluğumu diyeyim, artık kurtuluyorum. <laughs> Çok abi ben Instagram'dan soranlar oluyor abi işte yapıyor musunuz bu tarz işler diye, sonra yapmıyoruz diyorum. Yaptığımı görenler olunca da hani sistem edebilirler abi yani işte böyle arkadaş dost rica minnet olunca bazen kıramadığımız şeyler oluyor. Bu da onlardan biriydi. Böyle çok şeyin değil abi, bak benim arabam orada duruyor bak abi. Mesela kendi aracım toplayamıyorum. İşte burada 1000 beygirlik projemiz duruyor, toplayamıyorum. Bir tane daha homaj projemiz vardı bizim. Ön çamurlukları uzatılmış long nose yaptığımız bir Defender'ımız. Toplayamıyorum. Gibi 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 bizim aramıza şeyler sokuyor. Neyse, çok muhabbeti uzatmaya gerek yok. Aracımız bu şekliyle bence gayet güzel bir Defender oldu. Böyle İstanbul caddelerinde böyle çok offroad donanımlı gibi yapılmış olsa da aslında offroad'a girecek bir araba değil. Böyle İstanbul caddelerinde, kafelerinde, gecelerinde görürseniz abi şaşırmayın. Böyle gecelere yılan gibi bakacak bir Defender yaptık. Black Spectre'imiz sonunda garajdan çıkıyor. Varsa araçla ilgili yorumlarınız, sorularınız aşağıda yorum kısmında sizlerden bekliyorum. Kanala abone olup beğenmeyi ve videolarımızı paylaşarak destek olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.